Alman aşısı olarak bilinen Biontech aşısının ikinci doz uygulamaları başladı. İlk uygulamanın üzerinden yirmi sekiz gün geçti. İkinci doz için randevu alanlar hastanelere gitmeye başladı. on yedi günlük tam kapanma sürecinde aşı randevusu olanlar kısıtlamadan muaf olacak.
Herhangi bir şeye karşı alerjiniz var mı? Bir antibiyotik kullanımı?
iki Nisan'da uygulanmaya başlanan Biontech aşısının ikinci doz uygulamaları başladı. İlk uygulama gününde aşı olanlar yirmi sekizinci günde ikinci doz aşılarını oldu.
İkinci dozum oldum. İlk doz olduğumda da bir sorun yaşamadım. Artık şu anda bir endişem yok.
İkinci doz herkesin olmasını tavsiye ediyorum. Herkesin daha dikkatli olması gerekiyor. Daha bilinçli olması gerekiyor. İşi olmayanların dışarı çıkmaması gerekiyor. Ne olursa olsun aşılar bir güvencedir. Sırası gelenin bunun da olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi aşı uygulamasının yoğun olduğu merkezlerden biri.
Şu ana kadar da beş yüz elli vatandaşımız müracaatını yaptılar, gelmeye başladılar. Hem birinci doz aşılarımızı hem de ikinci doz aşılarımızı sükunet içerisinde uyguluyoruz.
Tabii ki yine maskeye, mesafeye ve hijyene aynı şekilde dikkat edeceğiz. Herkes için hayırlısı olsun.
Benim eşim de doktor, ona daha önceden yapıldı. Ben kendimi çok güvende hissetmiyordum doğrusu ama şimdi oldum. Yani çok güvendeyim.
on yedi günlük kapanma boyunca aşı randevusu olanlar kısıtlamadan muaf olacak.
on yedi günlük bir kapanma süreci başladı. Bu süreci bir fırsata dönüştürmemizin olumlu olacağını düşünüyorum iki açıdan. Hem evde kalmak, virüsün dolaşmasını engellemek açısından, virüsün daha fazla yayılımını engellemek açısından, hem de hızlıca antikora ulaşabilmek için, bağışıklık geliştirebilmek için aşılanmamız gerekiyor.
Biontech aşısında yirmi dokuz Nisan'a kadar ilk dozu olanlar ikinci dozlarını yirmi sekiz gün arayla olabilecekler. Ancak yirmi dokuz Nisan itibariyle ilk aşısı olanların ikinci doz için bekleme süresi altı sekiz hafta arasında olacak.